17. Ramazan devam ediyor. Sabit konuğumuz Mehmet Bakırcı hocamla dün neyi konuşmuştuk? Şuayb Aleyhisselam'ı konuşmuştuk. Bugün Yunus Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve yetiştirebilirsek Hazreti Musa Peygamberimize bir kısım oradan giriş yapmış olacağız. Hocam buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ala ali Muhammed. Yunus Aleyhisselam ilk olarak Fatiha suresinden okumaya başlarsak Kerim'de, Nisa'da gündemde Nuh Aleyhisselam, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup, oğulları İsa, Eyüp, Harun ve Davud Aleyhisselamlarla birlikte Rabbim Yunus Aleyhisselam'a da vahyettiğini bize bildiriyor ve böylece onun peygamber olduğunu öğreniyoruz. İkinci olarak En'am suresinde 18 peygamberin gündeme geldiği, o peygamberlerin zikredildiği ayetler arasında ve İsmail'e ve Yese'a ve Yunus'e ve Lut'a, işte 4 peygamber ve önce de zaten 14 peygamber gündemde ve küllen faddalna alel alemin, bunların her birini biz alemlere üstün kıldık. Gerçekten peygamber aleyhisselamların üstünlüğü var ve bunlardan birisi de Yunus aleyhisselam. Niye Yunus aleyhisselamı bu vakte aldım? Yanlış olabilir tarihi sıra, gerçekten doğrusu, daha net doğrusunu bilen varsa bize de bildirseler memnun oluruz. Şöyle ki Yunus Aleyhisselam'ın kavmiyle ilgili Yunus suresinde uyarıcılar geldiği zaman hiç olmazsa toplumlar yalvarıp yakarsalar da o azap kendilerine gelmeden azabı kendilerinden gitmesine yönelik bir hareket içine girseler olmaz mı diyor Rabbim. Ama ne Nuh kavmi, ne Ad kavmi, ne Semud kavmi, ne Lut kavmi, ne ve ne Eykeliler göz göre göre azap gelmesine rağmen, azap gelecek denmesine rağmen yalvarıp yakarmadılar ve de tövbe etmediler, azap onlara geldi.
Tövbe etmediler.
Ancak Yunus Aleyhisselam'ın kavmi kendilerine azap yaklaştı denildiği an ve Yunus Aleyhisselam da kendilerini terk edip gittiği an yalvarıp yakardılar, iman ettiler ve onlardan da dünya hayatının rüsvaylık edici azabı giderildi ve belli bir döneme kadar Allah onlara imkan verdi. İşte bundan dolayı sanki biliyorsunuz ilk çağlarda kendilerine gönderilen peygamberleri kabul etmeyenler helak oldu. Allahu Teala helak yasasını ilk çağlarda uyguladı.
Hazreti Musa ile beraber insanlık tarihinin ikinci çağına geleceğiz inşallah. İkinci çağlarda ise toplu helak yok. Sadece cumartesi gününü ihlal eden İsrailoğulları helak olacak. İnşallah onu da gündeme getireceğiz. İşte bundan dolayı Yunus Aleyhisselam'ın kavminin de ilk çağlarda olduğunu ben zannediyorum. Yanlış da olabilir. Çünkü Kur'an-ı Kerim net olarak şu peygamberle şu peygamber arası bir coğrafyada, belli coğrafyada yaşadı demiyor ve bilemiyoruz. Yaşadığı coğrafya ile ilgili olarak yine Kur'an'dan bize bir bilgi yok ama Muhammed Aleyhisselam'dan bir bilgi var. Biliyorsunuz Muhammed Aleyhisselam Taif'e, Mekke'den Taif'e, Taifleri İslam'a davet gitti. Kabul etmediler Taifliler. Dönüşte hatta ayak takımı taşladı. Yanında Zeyd bin Harise de vardı. Allah ondan razı olsun. Nihayet beraber ikisi birlikte bir bağa sığındılar. O bağın sahipleri de Mekkelilerdi. Kölelerinden birini gönderdiler. Bir üzüm tabak içinde üzümle beraber sıkıntılı olan, her tarafı yara bere olan Muhammed Aleyhisselam ve yanındaki önce evlatlığı sonra kardeşi işte Zeyd bin Harise'ye. Bu arada Muhammed Aleyhisselam üzüme besmele ile başladı. Bismillah diye. Aa dedi, sizin burada bu sözü söyleyen kim? Söyleyen yok falan dedi. Gönderilen köle ismi Addas. Addas. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz kimlerdensiniz? Yani buralı değilsiniz. Ben Ninova'lıyım dedi. Ninova. Aa, kardeşim Yunus'un kentinden mi? Sen Yunus'u nereden tanıyorsun dedi. Addas Muhammed Aleyhisselam'a, o peygamber, ben de peygamberim, peygamberler kardeştir dedi. Bu sefer Addas Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ellerini ayaklarını öpmeye başladı. İman etti. Efendimiz evet Taif'ten kimse iman etmedi ama işte bir köle kendisine üzüm ikram etmesi için gönderilen bir köle iman ediyordu. Hem de kardeşi Yunus Aleyhisselam'ın ülkesinden, kentinden. Oradan da öğreniyoruz ki Yunus Aleyhisselam Ninovalı. Ninova neresi? Mekke'ye göre Mekke'nin kuzey doğusu. Mekke'nin Medine, Hayber, Tebük, bu arada bölgesi var. Kutsal topraklar, yani bereketli topraklar Filistin ve sonra Harran, Urfa, doğuya doğru gidelim. Cizre, Cudi Dağı, Cudi Dağı'nın hemen yakınlarında bugünkü Musul hemen komşusu olan eski bir tarihi medeniyet kenti ve Yunus Aleyhisselam'ın şehri.
Ninova.
Ninova, Ninova. İnşallah böyle varsa görüntüler, onlar da görsek güzel olur. Dedim ya, hatta bunları işte biz Yunus Aleyhisselam'ı Ninova'da okusak, gündeme getirsek.
Nuh Aleyhisselam'ı Cudi'de, değil mi?
O bölgelerde canlı yayınlarla orayı anlatsak değil mi?
O bölgelerde yapsak filan.
Evet.
Bu arada dünyaya da uyarlasak ya nasip.
İnşallah.
Şimdi Yunus Aleyhisselam'la ilgili bilgileri Enbiya suresinde, Saffat suresinde ve bir de Kalem suresinde buluyoruz. Bir başka ayrıcalığı Yunus Aleyhisselam'ın Muhammed Aleyhisselam'a ilk olarak gündeme getirilen, örnek olarak sunulan Yunus Aleyhisselam. Bunu da biz Kalem suresinde buluyoruz ve Rabbim diyor ki vela tekün kesahibil hut, balık sahibi gibi olma. Yani aceleci olma diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a. Çünkü Muhammed Aleyhisselam kavminin hemen İslam olmasını istiyordu. Ama onlar diretmeye başlamışlardı bile. Bu diretme 13 yıl devam edecekti. İlk sure, inen sure Alak suresinin ilk 5 ayeti, sonra Müddessir suresinin ilk ayetleri, sonra Kalem suresi nazil olacak ve Kalem suresinde de Rabbim diyecek ki fasbir lihukmik, Rabbin hükmüne sabret, hükmüne sabret, Rabbin ne diyorsa ona göre hareket et. Ve la tekün kesahibil hut, balık sahibi gibi olma. Burada Yunus Aleyhisselam'ın ismi Yunus suresinde Yunus'tu, Kalem suresinde sahibül hut ve diğer surede ise Zennun olacak. Yine balık sahibi anlamında 3 tane ismiyle şereflendiğimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'lardan birisidir Yunus Aleyhisselam. İznâdâ ve huve mekzum, öfkeli bir şekilde ya da mahcup bir şekilde dua etmeye başlamıştı. Nerede olduğunu Enbiya'da okuyacağız. Yerinde levla en tedarakahu nimetun min Rabbi, eğer Rabbinden bir nimet ulaşmasaydı ve mezmum, kötülenmiş bir şekilde, kınanmış bir şekilde, çıplak bir şekilde atılacaktı der Rabbim. Feştebahu rabbuhu, Rabbi onu seçti. Fecalehu mine salihin, ve onu salihlerden kıldı. Peki nereden attı, nereden çıktı? Onu da diğer sureden öğreneceğiz. Ve işte onlardan bir tanesi Enbiya suresi ve Rabbim bedennun diyor burada. Nun sahibi, balık sahibi Yunus da izzehebe muğadiben, öfkeli bir şekilde ülkesini, kentini, Ninova'yı terk etti. Niye? Onları İslam'a davet etti. Gelin Müslüman olun dedi. Eğer Müslüman olmazsanız Rabbinizden başınıza helak gelir dedi. Diğer peygamberler gibi. Ama helak emri gelmeden daha kavmini terk etti. Ninova'yı terk etti artık Akdeniz'e doğru mu yoksa o zaman geniş bir şekilde akan Nil ve Fırat'a doğru mu? Yine bu konuda da bilgimiz yok ama tarihi rivayetler sanki Akdeniz'e doğru açılıyor ve bir gemiye binecek ve bindiği geminin de gemiyle ilgili de hemen biz Saffat suresine gidelim. Çünkü hepsini gündeme getirsek inşallah daha iyi anlayacağız. Saffat suresinde İz ebaka ve inne Yunus leminel murselin. Yunus da elçilerden, peygamberlerdendi. Kavmini terk etti, bir gemiye bindi. Gemide alabora olmaya başladı. Gemi batacak dediler. Ya o halkın inancı ya da aralarında böyle bir söz çıktı. Dedi ki bir kimse fazlalıktır, gemiden onu atalım. Kura çekildi. Kura Yunus Aleyhisselam'a çıktı. Bu arada bütün gemi halkı Yunus Aleyhisselam'ın o güzelliğine hayran. Gönülleri razı olmadı. Bir daha kura çekelim, başka birimiz atılsın dedi. İkinci ve üçüncü de bırakın dedi Yunus Aleyhisselam. O suçlu benim ve ben atılacağım gemiden denize dedi ve kura çekildi. Kurada kaybedenlerden oldu ve onu gemiden attılar. Bir balık, feltakamehul hut, bir balık onu attı ve huve mülim, o kendini kötülemeye başladı. Günahkar benim dedi ve balığın karnında, denizin karanlıklarında, dünyanın karanlıklarında, bir de işlediği hatanın kendince karanlığında fenâdâ fi zulümat dedi ki en karanlıklar içinde la ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Atamız ve anamız Rabbena zalemna enfusena dedi. İşlediği bir hatadan, bir günahtan sonra, ister hata ister günah diyelim, ne diyersek diyelim, o hatadan sonra Rabbena zalemna enfusena diyerek suçu kendilerine de buldular. Daha önce suç işleyen iblis gibi suçu Allah'a ya da başkasına atmadılar ve böylece kazananlardan oldu hem atamız hem anamız. Yunus Aleyhisselam da aynı yolu takip etti. Atamız ve anamızın, kazananların yolunu takip etti. Dedi ki la ilahe illa ente, senden başka ilah yok ya Rabbi. Sübhanek, seni tenzih ederim. Senin noksan sıfatın yok, sen mükemmelsin. Yani tesbih dedi. İnni küntü minez zalimin, ben zalimlerden oldum diyerek hatanın, kavmini terk etme hatasının kendisinde olduğunu söyledi. Kavminin hatasının olmadığını söyledi ve hele hele Rabbimize hiç suçu yüklemedi. Ve bu duaların sonunda Rabbim onu çıplak bir şekilde sanki hasta ve huve sakim, öyle bakalım kaç gün kaldı balığın karnında. Bu hayata alışmış olan bir kimsenin o dünya yaşaması kolay değildi. Ve Rabbim ona balığa etti. Balık onu dışarıya bıraktı. İşte sahilde Rabbim onun için kabak türünden geniş yapraklı bir bitki bitirdi. Orada ne kadar kaldıysa kaldı. Kendine geldi. <coughs> Verselnahu ila mi'eti elfin ev yezidun, 100.000 daha aşkın sayıda olan Ninova halkına tekrar gitti. Bu arada kavmi Yunus Aleyhisselam ayrılır ayrılmaz aman ya diye Rabbi dediler, biz ne yaptık? Kendi kendilerine tövbe pişman oldular. İşte çoluk çocuğu analarından ayırdılar, koyununu kuzusundan ayırdılar, tevbe istiğfar ettiler, imana döndüler ve Allah onları azap etmedi. Ve kurtulanlardan oldu. 100.000 aşkın insan ya da 100.000 aşkın insana Yunus Aleyhisselam geri döndü, güzel bir şekilde karşılandılar ve tarihe azap gelmeden önce tövbe ve istiğfar edip azaptan kurtulanlar olarak tarihe Yunus Aleyhisselam'ın kavmi de böylece geçmiş oldu. Ve Rabbim onlara belli bir imkan vermiş oluyordu. Bir bilgiyi de sunsam inşallah yanlış olmaz kıyaslamam. Muhammed Aleyhisselam'a ilk önce velâtekün kesabil hut demişti. Balık sahibi gibi olma, aceleci olma dedi. Aceleci oldu Yunus Aleyhisselam ama kavmi 100.000 ve 100.000 aşkın insan iman etti. Muhammed Aleyhisselam aceleci olmadı. Bu ayetlerden sonra belki 20 yıl sonra Muhammed Aleyhisselam veda haccında 120.000 Müslümana hitap ediyordu ve aynı takdir Yunus Aleyhisselam'a lütfedilen, Peygambere Aleyhisselam'a lütfedilen Müslümanların sayısı Muhammed Aleyhisselam'a da lütfediliyordu ve bu da bir güzellikti.
Peki hocam, Yunus suresini böyle okuduk. Yunus Aleyhisselam da kavmiyle ilişkisini de Kur'an'dan takip ettik. Buradan çıkaracağımız ders ne?
Hepimiz bir dünyada yaşıyoruz. Hepimizin kenti, ülkesi ya da şehri var, köyü var, ailesi var. Ailemiz, köyümüz, şehrimiz hakkında onları İslam'a davet gibi çabamız var. Ama acele ediyoruz. Bir defa konuşmakla çocuğumuzun, iki defa konuşmakla hanımımızın, üç defa konuşmakla oğullarımızın, kardeşlerimizin, bir defa vaaz etmekle konuşmakla köyümüzün iyi olmasını bekliyoruz. Bunlar da iyi olmayınca tamam bunlar bitsin gitsin deyip ümitsiz bir şekilde Allah'ın razı olmadığı bir hayata dönüyoruz. Dönmeyeceğiz. Acele yok. 950 yıllık Nuh Aleyhisselam tecrübesi ya da örneği, süper güç karşısında Hud Aleyhisselam, çeteler karşısında Salih Aleyhisselam, bizim gidemediğimiz ortamların uyarıcısı Lut Aleyhisselam, kendi başına İbrahim Aleyhisselam ve işte sabırsızlığın sonu ama kurtulan bir örnekle Yunus Aleyhisselam bize diyor ki acele etmeyin. Acele ederseniz siz de balığın karnına gidersiniz. Kolay değil o imtihan diyor. Biz de acele etmeyeceğiz. Samimi bir şekilde her gün bir ayet, bir hadis, hem kendimiz hem çevremiz, her orada 10 hadis bir Hayatı bu değerli insanlar deyip sabırla, şükürle, hamdle istediği bir hayat çalışacağız inşallah.
İnşallah.
Ve tarihin ilk çağlarının sonlarına doğru geliyoruz. Musa ve Harun Aleyhisselam'a geleceğiz. Ama onlardan önce iki toplum var. Peygamberlerini bilmiyoruz. Kavmi helak olan bir toplum. Ashab-ı Res, peygamberlerini öldürüp atan bir topluluk. Ashab-ı Res de geçiyor.
Kur'an'da birçok peygamberlerinizi öldürdünüz diye İsrailoğullarına şey var, atıf var.
Bu o değil.
Bu o değil, değil mi?
Bunlar değil.
Evet.
Bunlar İsrailoğullarından ayrı. Ashab-ı Res
Onları isterseniz bugün çıkartalım mı aradan?
bu kadar.
Bunlar başka bilgi yok mu?
Tamam, bu kadar. Başka bilgi yok. Yok, bu kadar.
Reis dediniz.
Ashab-ı Res unutmayalım inşallah.
Evet.
Ashab-ı Res kuyu ashabı, diğeri kuyu ashabı.
Kuyu ashab.
Res kuyu. Arabistan'da herhalde bir kuyu. Bir de Tübba'nın kavmi, Yemen hükümdarı. Kendisi Müslüman. Kendisi Müslüman ama kavmi Müslüman değil. Onlar helak oldu. Şimdi insanlık tarihinin ilk çağlarının son dönemine son peygamberleri Musa ve Harun aleyhisselamlar.
Gitmeden önce Mısır'ı bir fotoğrafını çekeceğim.
Evet. Önce öyle mi?
Önce yani Musa Aleyhisselam'ın döneminden önce Mısır'dan çıkmış peygamberlerin neredeydi?
Eyvallah.
Hani Musa Aleyhisselam giderken onları da alıp götürecek ya. Oraların bir fotoğrafını çekelim.
Mısır'ı biz Yusuf Aleyhisselam'la tanıyoruz.
Evet.
Yanlış söyledim. Ondan önce İbrahim Aleyhisselam'la bir gidiş geliş var.
Evet.
Biz Mısır'ı önce İbrahim Aleyhisselam'la tanıyoruz. İbrahim Aleyhisselam Mısır'a gitti. El Halil kentinin bulunduğu yere yerleşti.
Yerleşti.
Ve kabri de orada. Gittiniz bilmiyorum. Gitmediniz.
Henüz nasip olmadı.
Özgürleştiği zaman inşallah bizim seyahatler hep öyle olacak.
İnşallah.
El Halil kentinde bir tepede deniyor. İbrahim Aleyhisselam orada. İkinci olarak biz Yusuf Aleyhisselam'la Mısır'ı tanıyoruz. Ya da Mısır Yusuf Aleyhisselam'la gündeme geliyor. Yusuf Aleyhisselam biliyorsunuz dünya devleti olan Mısır'ı Allah'ın izniyle teslim alıyor. Orada Müslümanlar 2 yıl kadar özgür, Allah'ın razı olduğu bir hayat yaşıyorlar. Yusuf Aleyhisselam'ın sebebiyle Yakup Aleyhisselam ve oğulları da geliyor ve İsrail Mısır'a yerleşiyor. Yusuf Aleyhisselam döneminde 200 yıl kadar Mısır bir Müslüman ülkesidir, Müslüman devletidir. Allah'ın istediği bir hayat yaşanmaktadır.
Ve Yusuf ölmüştür.
Vefat etmiştir.
Vefat etmiştir.
İshak Aleyhisselam vefatından sonra İbrahim Aleyhisselam'ın yanına defnedilmiştir. Yakup Aleyhisselam'ı Yusuf Aleyhisselam vefatından sonra oraya getirmiştir.
Ve Yusuf Aleyhisselam kendisi de Mısır'da çok sevilen birisi.
Mısır'a
Herkes bizim bölgemize defnedilsin diyorlar. Olarak Nil'in bir yerine defnediyorlar. Kapalı bir şekilde belki mermerlerle kapatıyorlar ve herkes Nil'den faydalanınca Yusuf Aleyhisselam'ın da bereketi bize gelsin diyorlar. Ve Yusuf Aleyhisselam da şu anda bir kıyısında vefat etmiş duruyor. Müslümanlar, İsrailoğulları özgürlüklerini kaybetmişler, köleleşmişler.
köleleştirilmişler.
Ülkeye firavunlar, yeni bir Yusuf Aleyhisselam dönemindeki krallar, melikler firavunlardan değil.
Firavunlar oluşmuş. Evet.
Başka şimdi firavunlar egemen olmuş ve firavunların egemen olduğu dünyada Müslümanlar nasıl bir hayat yaşıyor? Onu önce Bakara suresinde ki bir ayetten Kasas suresindeki ayetle gündeme getireyim inşallah.
Bir giriş yapalım, bırakalım.
Öyle mi yapalım?
Evet.
Kaç dakikalık?
Bir 3-4 dakikamız var.
Allah diyor ki, bu arada bu gündeme getireceğim ayetle şunu da bütün dünyaya ilan etmiş olayım. Yani ne kadar gücümüz yeterse. Bakara suresi Adem Aleyhisselam'ın kıssasından sonra Ya Beni İsrail diye başlar. İsrailoğulları. 40. ayet. Bu ayetten kıblenin değişimiyle ilgili ayetlere kadar, kıblenin değişimiyle ilgili ayetlere kadar ki 151. ayete kadar gündemi eğer biz bu ayetleri iyi tanırsak, biz şu anda Müslümanız diyenler, biz İsrail'in soyuyuz diyen Yahudiler, Yakup Aleyhisselam'ın soyuyuz diyen Yahudiler, biz İsa'nın yolundayız diyen Hristiyan dünya, Hristiyan ve Yahudi ve Müslüman oldukları halde İslam'ı, Hristiyanlığı, Yahudiliği bırakıp liberalleşen, demokratlaşan, pozitivist, rasyonalist felsefenin egemenliği altına giren bu dünya, eğer bu Bakara suresindeki bu ayetleri ciddi bir şekilde iman ederek okursak, bütün problemlerin biteceğine, hayatın çok güzelleşeceğine, cennet dünyada yaşanmaya başlayacağına bu ayetler kefildir.
Buyurun hocam.
Tekrar ediyorum. Bakara suresi 40. ayetten itibaren kıblenin değişimiyle ilgili ifadelerin 151. ayete kadar bu ayetler İsrailoğullarını, Yahudileşen ve Hristiyanlaşan İsrailoğullarını, bugün onlara benzeyen İsmailoğullarını, Müslümanları hem İsrailoğlu felsefesini hem İslam felsefesini bırakıp liberal ve demokratlaşan bütün dünyayı uyaran ve bulundukları konumun ne olduğunu, hangi yana gittiklerini bildiren ve çıkış yollarında gösteren mükemmel, muhteşem diyebileceğimiz ki bu sözler hazır. Allah'ın bu ayetleriyle inşallah Allah'ın izniyle hidayet bulmaya çalışacağız. Ve Mısır'dayız.
İnşallah.
Yeter diyelim, acele etmeyeyim.
Mısır'dayız. Zulüm almış başını gidiyor.
Mısır'dayız. Mısır'ı tanıyacağız.
İdarede kavunlar var.
Bu arada eyvallah.
Müslümanlar ve ezilenlerin gözü semada bir kurtarıcı bekliyor.
Eyvallah. Hatta Mısır dediğim zaman siz ey Müslümanlar bütün dünyayı anlayacaksınız ve ben de öyle anlatmaya çalışacağım. O günkü bütün dünyadır ve o gün Mısır, Musa, Firavun, bugünkü Müslümanlar inşallah.
Öyle bakmamız lazım diyoruz. Evet, değerli hocamıza çok teşekkür ediyoruz.